5 enter mi oynuyoruz?
Benim alacağım çar hayatınızı
Aa bende çok çarık.
Ben Clove alırım.
değiştirmez gibime geliyor. Siz alacağınızı alın.
Siz alın kafanıza göre. Ben Clove'umu alır köşeme geçerim abi.
Ben jet alıyorum ya.
Şerefsiz Demir. Ne bileyim ya, bu çarda fazla şey yok zaten. Ajan açık değil.
Kanka ne istiyorsan al. Sakın çekinme. Ben en iyiniz benim biliyorum. Tamam benden çekiniyorsun biraz ama ne istiyorsan al. Ben aldığımda vuracağım zaten.
Patlatıyorum o zaman ISO.
Ne istiyorsan kanka, ayıp ediyorsun ya.
Olmaya bir de şey rahatlığı var. Bir de vursun taşıyacaklar zaten.
Kanka.
Hadi round'u açın da bir girelim ya şuraya. Bir kokusunu alalım buranın.
Evet.
Sola siz neyi atıyorlar?
Bak sen.
Site var 2'ye.
Double damage'i koydum.
Ben bir trap atayım da dümenden amına.
Bir tane daha triple'dı.
Smoke'ta.
Var mı bir tane daha?
Ben bot style oynamaya başladım.
Arka mı geliyor?
CT, CT3.
Arkada trap var ya. Rahattan gel kanka.
2 2. İkisi orada.
Müthiş amına koyayım.
Geldi.
Gelsene savaş at. Amına koyayım.
Kalabalıklar.
İkisi de.
O ne lan?
Evet.
Ben yokum he.
Sinirli. Dikkat.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Nice.
Kanka bir rahattan gelsenize ya. Eğim ısınık benim.
Arkama yaslanıyorum ben.
Kanka sen rahatla, ben sizi taşıyacağım amına koyayım. Yalnız şurada iki kişiyi altıma almışım. Şunu bir PP falan yapmak lazım acil. WhatsApp PP falan. Ben de rahattan gelin amına koyayım siz.
Lambada. Lambada teki de değil abi.
Lan ne ara adam öldü amına koyayım.
Yakın sağ, yakın sağ. Yakın lan.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Adam vurdu dümenden.
Lamba lamba.
Nice.
Abi benim silah alsana sola abi.
Bana vandal gelmiş, atacağım.
Vandal mı var?
Eyvallah.
Aa TR'de değiliz lan. Abo.
Ya al işte.
Biri long.
Lan bunun ananı sikeyim ne güzel. İşte yüksek elo kombosu yedik.
2 TP mi?
2 TP 2 TP.
CT'ye pit yapacağım.
Spike B'de düştü.
Mail atma. 2 2 burada, ikisi burada.
Bir düşman kaldı.
Önümde. Nice.
Ananı sikeyim lan sen vurdun sandım ha overdose.
<laughs>
Güzel gitti orada, güzel gitti de olmadı. Spike ben getiririm. Ben getiririm kankam, yorulma.
Yo yo geliyorum geliyorum.
Allah aşkına yorulma. Allah aşkına yorulma.
Vallahi geldim bile. Geldim şurada hemen şurada.
Sen bilirsin. Yorulmayın abi, siz oynayın amına, siz adam vurun ya.
Hizmette sınır yok ya.
Şu ameleliği biz yaparız kankam, sen rahattan gel amına koy.
Raze de Radiant zannettim.
Ben bilemem.
Abi şu an nasıl yani?
Platın moruk ben.
Bir tane daha vurayım, Raze'de eşitleyelim kendimizi serisinden.
Plat.
City.
Abi.
TP'yi ben vuracağım beyler, bir rahattan gelin.
CT kesin.
Amına koyayım. Bizden mi geldi bu? Oğlum götüm patladı derken.
Yok yok. Orada önünde lan önünde.
Arkada biri gördünüz mü?
Nerede bu? Arka mı?
Yalan ya.
Önünde önünde.
Sağında Tolu.
Nice.
Kanka Spike bende, siz girin ben halledeceğim.
Ulan avradını.
Ne yapıyor lan o? Alacağım onu, alacağım.
Ananı sikeyim.
Al
Aldım. Koşun ona.
Aa önümde önümde önümde.
Kardeşim.
Sol abi şunu vursana.
Reisimiz niye lurk atıyor abi?
Sakin olalım. Bak orada görüş var.
Sen niye atıyordun?
Yanlış zaman.
Smoke'la.
Side'da.
Bir düşman kaldı.
4
Kim öldü am?
Long'da long'da.
oldum abi.
Long'da. Long long last one.
Ben onu sikeceğim.
Abi sana saldım, vur.
Tamam ben onu sikeceğim.
Double damage attım ona.
Sakin ol.
Vur onu, vur. Bir daha attım.
Kanka rahattan gelsene amına
<laughs>
Adam ES atıyor.
koyayım.
Gerek yok ki double damage'e.
Bravo ya.
Bir tane
Doğru doğru.
Abi o cross küçük değil mi
atıyor amına koyayım.
Denemem yani.
ya? <laughs> Öyle yapıyorlar.
Aa cross diyoruz ha. <laughs> Tam göt veren çözümlü amına koyayım.
Olayla alakamız ama.
Onun avradı. Backside'da var lan.
Dur adam vurayım da çaçayı geçeyim ya. Oğlum ölmeyin amına koyayım.
Amma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
İnternet gitti internet.
Gördüm onu Tolu.
İnternet gitti.
Bak işte.
Ne oldu lan? Bir işaret çıktı amına koyayım.
Tolu işte.
Side üstünden sıkıyor.
Zeron'u kullandı abi. Vandal'a baksana Allah için şuna bak. Şuna bak. Kullandı Vandal'a bak.
Aa ibne vandalı.
Ben geldim.
Oğlum korktu.
Selamünaleyküm.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim ya.
Atla ya.
Trap uçuyor.
Sero bak param verdin lan bir de.
3 3 burası 3. 4 hatta.
Dolduruyorum. Dön dön döndük döndük bir anda döndük. Rotate beyler.
Ultilere baksanıza karşının.
Bassalar kalpten öleceğiz zaten amına.
Alacağım ben lambayı.
<laughs>
Buraya inşallah flash gelmez ya.
Ben biraz geri çıkacağım.
Heaven'da bakıyorum da sen.
Ne oluyor?
Heaven CT.
Heaven 1. Amına koyayım atmasın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ultiyi basamadım ya.
NT.
Anti anti güzel. Anti güzel de.
Espor arenasında.
Alın amına koyayım.
Ben duelistim.
Gel.
Antiyim ben. Flash atıyor bu buraya kendime.
Orba alacağım.
Ah!
Öldü.
Fade de burada lan. Reveal attı.
TP attı. Bu önünde bir yerde.
Elbow olabilir.
Öldü bir tane daha.
Ne oldu amına?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Kanka bir rahattan gel ya.
Buradaydı.
Amına koyayım.
Elbow elbow. Nice.
Anti güzel bravo.
Helal.
Beyler ben drop atayım. Overdose iste ben atayım kardeşim ya.
Abi bir at. At ya abi sana zahmet.
At kanka al kanka şunu oyna ya kanka ayıp ediyorsun ya.
Neydi attı lambayı?
At kanka.
Oo. Sero'ya adeta sen oyunda mıydın geldi bacı 7'den.
Aldım.
<laughs>
Sen oyunda mıydın diyor.
Clove'u aldım.
Abi sen
Gelmem bu
Burada
muhabbeti biliyorsun.
oyunlara.
mıydın diyor.
Ondan değil geldi diye.
Amına ke.
Adam eski e-sporcu Tolu abi bilmez mi ya?
Ne diyor? Hoş geldin diyor. Hoş geldin. Ben taşıyacağım kanka sen bir sakin ol.
Ha ben ölüyorum.
Ölme kanka. Ölme amına koyayım ben taşıyacağım. Seker amına koyayım. Oğlum görülüyoruz ya.
Sen vuruyorsun gibi amına koyayım.
Abi biri TP, biri sen gelecek Tolu abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
San.
Amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Ulan yanlış duydum.
Enti enti enti.
Enti.
TP
Sen orada evet.
Bir şey söyleyeceğim şimdi, bir şey söyleyeceğim.
gelmedi mi o?
Ben size TP'yi siklemedim ama olmadı yine.
Bir şey soracağım.
Uzun kör attı. B uzun var. Siktim ki.
Girin beyler amına koyayım.
<laughs> Geliyoruz.
<laughs>
Siktim ki kanka.
Yıkın ukayı amına.
Amına koyayım, iki tane daha var orada.
Siktim ki beyler, sakin olun.
Sen daha.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum bu çocuk hile ha.
Adam vallahi ne vuruyor ha.
Ey.
Hile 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 hile.
Hile mi?
Hile kanka hile.
O ne? 105 vurdum kanka.
Hile.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım.
El gitti.
Benim moment hatası.
Çocuk hile bu arada kanka. Biz bu maçı kaybettik.
Overdose böyle alamaz ki.
Overdose alamaz ya.
Alamaz.
Amına koyayım. Bravo bravo. Güzel.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
O neymiş lan?
O da orada lan.
Spike A'da düştü.
Sağda sağda.
Ne oluyor amına? Adamın kafasını karıştırdım.
Helal.
Adam şok oldu amına.
Adamlar B gelmiyor.
Tolunay abi bir drop çıkar mı be?
Kanka sana canımı vereyim amına koyayım, ayıp ediyorsun.
<laughs> Adamsın.
Hemen amına bak, sigarayı yakıyordum dedim anasını sikerim sigaranı dedim. Hemen bıraktım çakma amına. Bekleyin boş.
Açıl açıl. Ben trapten zıplarım.
Ya var gibi.
Ben siktim.
Ya da trap'i kırma, ben açılacağım.
Bir can bir can. Helal oğlum.
Öldü öldü. Var daha.
Trap var kanka, kırma. Kırma kanka.
O nasıl bir
Sen malsın ya.
Kanka solda ha.
Kanka üstünü tut bence. Dikkat et. Shower çıkar. Dikkat etsene Tolu abi.
Shower'a ben trap atmaya gidiyorum beyler.
Dink.
Tamam.
Arkamda ne yapıyorsun oğlum? VS mi atıyorsun trap'te kanka?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Amına koyayım trap boşa gitti, devam.
Tolunay abi bu sana gelsin.
Yap bakayım Akso. Bu ne lan?
Tolu abi gel vur adamı ya.
Silahlar. Bu silahlar ne kanka? Silah arıyorum şu an ya.
Gelmedi.
Bana çok vurdular.
Tolu abi pikle gel.
Silah var.
Gel gel pikle, beraber pikleyeceğiz. 1 2 3. Geçti mi lan sola?
Solda solda o piç. Solda olmayabilir he.
Sağda sağda sağda.
Sağda.
Sağda. Abi piklemeye devam edelim. Çok iyiyiz. Spike bizde zaten.
Am
Çok iyi. Takım çalışması.
Beyler orada gençlerimizin önünü açmak amaçlı bir hareketti bu.
Ama
Eyvallah.
Abi seni saklıyorum saklı.
öldü, ulti basıyorum.
Buraya pik atacağım ben ya.
<laughs> Burada kışkırtma çekecek en son kişi benim amına koyayım ya.
Geldi geldi.
Spike B'de düştü.
Oo.
Ne ara vurdun amına koyayım.
Uçuyordu üstüme.
Ya.
TP atsanıza. Spike bizde.
TP mi atalım atalım seni.
Long'da biri.
Bir...
Arkaya dönüyor. Hookah'ya dönüyor herhalde.
Önünüze gelecek.
O neydi TP atıyorum.
Kanka o aim bozma işi vardı long.
Linkten gelecek.
Ya kanka anasını götünü sikeyim.
Markette.
94.
Vuracağım onu, vuracağım.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım bana niye dönüyorsun ya? Amına kodum seni vuruyordu döndü bana vurdu ya.
94 vurdum. Long'daydı last.
CT geçmiş olabilir mi?
Eğil bakayım.
Bravo.
Smurf doz ya. Farklı bir eğim.
Şimdi bir ez yazalım.
Son sayı.
A var. Dört köşe.
Rahat dur amcık sikerim beni.
74 kilo.
Arkalarındayım lan arkalarında.
Adamın shotgun'ı var, senin suratına sıçayım.
Trap koyma buraya. CTRL'm yok ya. Var mı lan? Varmış. Tamam lamba bende.
Oğlum nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın götünden sikeyim.
Timing, timing, timing.
Tam bir dedim sağa döneyim. İşte profesyonellerin başına hep bu geliyor biliyor musun?
Şöyle sumak atıyor.
Bomba yatsana.
Bomba dostum yolda.
Yes.
Bomba! Sis atıyorum.
Al işte.
Okay.
Ya bunu da vuramayacaksan niye profesyonelsin kardeşim ya?
Gelişe bak.
Bunu da vuramayacaksan amına koyayım
Gelişe bak.
Abi bot
ya.
Bu da vurulmaz
bot zaten.
Bot kanka bot ya.
ama şimdi.
Bunu vuracaksın kanka.
Evet.
Ben bunu 10 kere vururdum adamım.
Şimdi drop isteyecek atmayın abi. Şimdi drop isteyecek atmayın.
A var yine.
Oğlum burada Sero hariç herkese atarım amına koyayım.
Ben TP'ye giriyorum ya.
Ne oluyor lan?
2.
Orb alıyorum kanka bir saniye bekle.
3 herhalde ya. 3 de olabilir.
Dönüyor mu?
Yok dönmüyor.
Biri sağdaydı.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım. Ölün
O da orada o da.
Spike A'da düştü.
biriniz ya.
Helal.
GG.
Beyler Sero hariç elinize
Öyle.
Abi taba basıyorum.
sağlık. Müthiş bir oyundu.
<laughs>
Taba basıyorum.
Sero biraz iyi oynarsan kardeşim sevinirim. 8-8 yalnız ha. Skor olumlu chat. Az ölmüşüz. En arkada bekleme işi iyi geldi.
1 KD. Tam.
8-8-2. Asist sayılır mı KD?
Seri seri.
KD gerçi. KDA değil ki KD. Ben dün elit oldum bıraktım. Dedim burada beni sikerler.
Ola abi kaç amına.
Ya dur amına. Dur be amına koyayım, zıpladık orada yanlışlıkla ya.
Gel gel.
Evet.
Ananı.
Koşuyor mu?
Al işte.
Koşuyor koşuyor.
Çaldım. Çalarım abi.
<laughs> Yok oğlum.
O ne lan?
Ananı avradını.
Sero senin bıçağını sikeyim, o ne lan?
He.
Lan chat şey mi?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Böyle kız arkadaşını falan mı çağır? Ona göre laf yapmayalım.
Kanka. Arkadaşın kız arkadaşın içeri. Çok belli değil mi?
Tamam o zaman laf yapmayalım. Tabi tabi.
Messi mi Ronaldo mu peki?
Abi bir şey diyeceğim. Benim kafam
Sence?
Messi ya.
<laughs>
Benim ismim Ronaldo'nun anasının ama.
Tolunay abi.
He?
Harbi bir şey açmayacağım dedim bana.
Dün açtım ben.
A koşuyor.
Oynamayacağım valo dedim. Oynadın mı valo?
Açarsam topum dedim. Yok. Valo oynamadım ya. Dün FIFA'da elit oldum işte dün gece.
Evet tamam.
12'de açtım gece. 12.30'da mı ne açtım?
Tamam. Ben o saatte uyuyordum abi.
A koşuyor.
Allah rahatlık versin güzel kardeşim benim.
Oynuyoruz mu be ya?
Ya benim Deagle'ı aldın amına koyayım.
Molly falan geldi.
Elimdeki Swinger kaldı bana amına.
Spike yerleştirildi.
Ananı sikip.
Ölüş. <laughs> Molly geldi dedim.
Molly varmış amına koyayım, görmedim.
Kanka kör atacağım bakmayın. Attım, güzel bir kör attım.
Çıkacak çıkacak.
Görün.
Görüm.
Ama bak amına sikeyim ya.
Bir düşman kaldı.
Enti güzel.
Helal.
Bravo.
Ben de vuramıyorum. <laughs> Eko değiller diye herhalde amına koyayım.
Ben de vuramadım amına koyayım bir de. Kanka
Aha.
Giriyor mu oraya?
smoke'tan vuracaksın adamları amına koyayım ya.
Yok artık.
Şunu da yapacaksın. Orospu çocuğu ne ara B-side. Ne ara geldin amına koyayım ya?
Hedefi bu.
Mid'den geliyor bir tane.
2 B side, biri de double door aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beklemiş.
Demir bu round'u alsana ya. Abi bak şimdi e-sporcuyu izliyoruz.
Haydi bismillah bakalım. Şu cross koymalara baksana. Benden iyi olmasın.
Bir düşman kaldı.
Of of of. C C C'ye bas. C'ye bas artık. Bas artık ha, bravo.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Bravo. İşte bu adam farklı bir adam beyler. Bir kişi görelim amına koyayım ya.
4. Önümde.
Biri midde lan. Geliyorum.
Overdosum.
Vuracağım vuracağım vuracağım. Vuramadım.
80 105 Sage.
Yavaş ama.
Oy.
Rotate var.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Oy.
Önümde.
Aa, o çok uzakmış amına koyayım. Ya one tap atacaktım piç.
Ah
Bir yerinde dur ya.
NT diyebiliriz.
Yardım et lan.
NT NT güzel.
Adam gelirse Adam gelmiyor ki amına koyayım.
A var yine.
Çok zor ya.
Öldüm abiyle aldı lan beni.
Adamlara pressure yaratıyoruz ya be, o yüzden gelmiyorlar.
Kanka B'deyiz. Siksen gelemezler daha B'ye.
Tamam, pressure'dan gelmiyorlar. Titriyor lavuklar. Smoke istiyor musun bir ara?
Alacağım birini.
Bir de tarama işi var. Bak şimdi benim hareketi izle.
Arta verdim ya.
Phoenix aldım.
Bir düşman kaldı.
Geliyor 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 burada.
Spike ortada düştü.
Kaçsak ya ondan. Kaç kaç kaç. Bırak ölsün.
Kaçalım hadi.
Kaç kaç kaç.
Bıçağı takacağım bekle.
<laughs> Helal.
Çocuk 2 lira bıçak yiyor la.
Sen bekle 2 saniye. Tamam kanka burası boş. Oğlum fullmüşüz amına. Kışkırtma mı geliyor? Amına koyayım.
Smoke istiyorsan söyle. Ha.
Yok yok.
<laughs> Bile bile git.
Böyle şurayı kapatayım da kili ben alayım.
Oo gidiyorum. Reportlayın reportlayın.
Haydi.
Bir düşman kaldı.
Önümde.
Şöyle reportlasanız ya bana bir
Siktir, vuramadım.
Yusuf bu yiğitik mi lan elindeki?
O ne lan amına?
O
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bıçağı böyle kullanacaksın. Adama sokacaksın oğlum. Delikanlı olun
Ayakta kalan son
Demir takım oyunu ama abi.
Konuşmuyorsun ki benimle kanka, böyle olmaz.
Kanka ona 0 şu maçı almamız lazım. 11-0.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oo.
Aa olmadı bu ya. Bu olmadı ama ya. Bu olmadı ya.
O neydi oğlum?
Abi tetik kontrolü adamın bir anda yok oldu amına
Bayağı iyi.
Taraf değiştirmeden önce son.
koyayım. O maç çok iyiydi.
Neydi lan?
Bayağı iyi.
Kanka ona 0 şu maçı almamız lazım. 11-0.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oo.
Oo.
Sakin.
Olmadı ya. Bu olmadı ama ya.
Sakin ya.
O neydi oğlum?
Bu olmadı ya.
Abi tetik kontrolü adamın bir anda yok oldu amına koyayım.
Bayağı iyiydi.
Fark etmez arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen bir e-spor takımına girsene amına koyayım. Harcanıyorsun.
Adam YouTube'da 100K olacak ya.
YouTube'da harcanıyor muyum?
Oldu mu ya da?
100K mı?
Yok 70'im ya. Abi flash'ımı at giriyorum ben.
Kanka ne flash'ı? Attım şuraya bir flash attım gir İso. Sen busun abi bravo.
Koşalım beraber.
Bir tane daha atıyorum tepeden side attım gir.
Güzel flash.
Oy oy.
Main'e kaçmış olabilir.
Duruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ekmekleri buldu bak, görüyor musun? Ne randı? Bir taba basın seri. Seri taba basın. Eko varsa Yusuf da var kanka.
Bizim jet de var sanki orada. Bakayım.
Ayakta kalan
Abi.
Sikeyim. Kanka Bu sprey atamadım bu silahla ya.
Abi.
Sana güvendim bir de yarrak gibi silah.
Ama bu
Versem onları ben vuracağım amına koyayım.
Eli alamadın ya önceki. O eli al diye şimdi bak.
Vandalı bana verse ben vuracağım. Bana vermiyor ama.
Ya. İntikam alındı ya. Ama O klip gitti ya kanka.
İntikam. Harbi gitti ya.
Yusuf.
Bozar mı abi?
Ve Gekko'da para yok kanka, adamlar Eko.
Oo benim roundum. Açılın açılın. Çık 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 çık. Çık şuradan.
Ne yapıyorsun ama kafayı sallıyor böyle ama.
İstiyor mu diye kontrol ettim.
Eyvallah çektim ben de. Abi burada eyvallahı çekeceksin. Beyler flash'ım yok. Adam gibi oynayın.
Adam ulti atacak. Salın overdose
Oğlum adam vurmayın lan, MVP olacağım erkek.
İntikam.
Şimdi beni alma, beni alma. Ananı sikeyim.
La beni alması lazımdı ya.
Güzel güzel iyi. Orada ben olacaktım.
Adam shotgun almış, smoke.
Ölmeyin lan.
Kanka Cristiano Ronaldo çok iyi.
Tolu abi önünde. O smoke'un içinde. Öldü. Main geldi, öldü. Main var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ben vuruyormuş RP'si yapıyorum orada. Bravo beyler. Bravo.
Saldıranlar kazandı.
Orada da problem yok.
O göt veriyor zaten diyorsun.
Ha,
İmmi oldum ben.
Kaçıyorum. Yarın praklar var erken. O yüzden kaçmam lazım.
Allah'a emanet, eline koluna sağlık kankam.
Elinize sağlık.
Tamam.
Eyvallah.
Sesleri salıyorum.
Harbi ne oluyor? Hayır, elleri yıkıyoruz ya, elleri yıkarken oluyor hocam.
Vent geldi, vent. Flash gelecek bir işten. Tam.
Ben yedim.
Önünde tuzak var. Nerede şu?
Al işte.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onunu sikeyim, hile. Hile bu adam, biliyor musun?
Yere koymuş, yere yere abi.
Hile ama hile olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu.
Aynen, tatlı bir gündü.
Sesleri salıyorum. A'da düşman görüldü.
Kanka şöyle vuracaksın ya kankam.
Körüm.
Ben de körüm.
Bunu vururum ama kanka.
B'ye giriyor. Bir şey değil.
Yük kalmadı ki.
B'ye girmesen iyi olur derim ben. Başka bir şey demem.
Geldim herhalde. Trap var. Gidiyor.
Heaven bir yere, bir Heaven. Ya ben seni vuramam. Ben de o aim yok. Amına oğlum.
Ölme, ölme, ölme.
Çık adam gibi çat çat.
Ölme, koşuyorum.
Heal var mı?
Yok şu an 20 saniye.
A'da düşman görüldü.
Yasir çok tryhard. Infoları kes. Bize survive smoke attım abi. Survive.
City'dekini vuracağım. Ne çıkıyor herhalde.
Chamber oynayıp şey falan. Kendi paramla.
Moa bak.
Bir düşman kaldı. 3.
O ne?
A'da düşman görüldü. Ucuzcu.
Oğlum adama beyitliyorum, anlasana.
Gözü kapalı bile halleder.
Adama beyitliyorum oğlum. Overdose'a beyitliyorum.
Ben de bayılmıyorum ama.
Ha, ben anladım onu, ben anladım.
Ne oluyor amına?
İşte yakalayamıyor kanka, anladın mı? Zayıf.
Aldım trade'ini.
Mi sandınız? Dolduruyorum.
Oğlum bana versene. Oğlum açma onu Yasir, ulti bastı.
Pardon, pardon.
Öldüm.
Lan oğlum Yasir mal mısın?
<laughs> Ulan
Gel gel.
Vandal al vandal.
Bir düşman kaldı.
Onu ne uğradın, ne yaptım lan ben?
Zero senin kafatasını sikeyim. Burada adam. Burada.
Harbi orada ciddili.
Aa, oradaymış lan harbi.
Ben o adamı bıçaklayacağım ya.
Seseniz oğlum.
Kim daha güçlü? Yük kalmadı ki. Pardon. Pardon.
Oldu mu şimdi bu hareket bu?
Pardon. Ama one tap attım abi, one tap attım.
Pardon. Da, kanka o zaman değer amına koyayım. Manyak mısın ya?
Tamam tamam. <laughs> Kabul.
<laughs>
Abi. Fan. Hayır küfür etse daha çok içime gelirdi biliyor musun?
Oğlum şunu yemeyin lan. Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Ölüyor.
Işınlayıcım gitti ya. Görevi daha bitmemiş.
Görüş kısıtlanıyor.
Trap var, trap var.
Körüm.
Trap kim bilir nerede amına.
Dinle.
CT.
Ben şimdi Heaven alıyorum.
Trap var mı başka?
Heaven heaven.
Sakin ol, sakin ol, ölme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölme.
Kanka bu koşuyor, ben bunu vuramam ki böyle.
Düştü.
CT smoke attım abi.
Aynen kanka oraya ettik.
Yap onu yap yap. Git Heaven'a dolan.
İçine girip çıkma işi. İnşallah içeride adam kaybetmemişiz.
Yok
Ya amına koyayım zaten.
Rampada kaldırdı.
Nasıl kazanacağım? Onların amına koyacağım şimdi.
Oy.
Bir düşman.
Oy.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya ananın amcı yeter ya.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da abi.
Heaven mı?
Rafter dikkat.
Yalancıyı siksinler mi?
Vallahi orada Rafter'da. Smoke atarım ona, bekle.
At bakalım Akto.
Son 30 saniye.
At bir şeyler bakalım ne yapabileceğiz.
Böyle bir smoke attım sana.
Güzel.
Spike yerinde.
NT NT. Big NT.
Kardeşim ya.
Big NT.
Bir dur ya. Pezevenk hemen spamlanmış buraya ya.
Zahmet ettin o mi?
Haydi. Küfürsüz bir maç olsun lütfen.
Yani lafın Öndeyim.
Anneni sikerim yoksa. Ben siktim mi ben sikerim kanka, o hiçbir şey yapamaz.
Seçerim.
Üstüm oyunlar yapılıyor. Zaten ondan vuramıyorum amına koyayım.
Jet Q'su geldi, duydunuz mu onu?
Yanlışlıkla attım.
Oo dur, küfür var. Küfür var. Bir saniye bekleyin, ben küfür edeceğim.
Marjinal bir küfür geldi oraya ama.
Senin o
Sağda adam.
ananın amını afilerim.
Cypher B'de, Cypher B'de.
Gel buraya.
Oynayabiliriz.
Spike ortada düştü.
Cypher B'de mi?
Evet B'de.
Aha çok kalabalık.
B'deyse
3A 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 abi 3A.
Tuzağım yok edildi.
Ne oluyor, deprem oluyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim ya. Hani zıplanarak vuruyordu bu oyunda amına koyayım.
Of bravo.
Acıdı mı?
Bu çocukta hile var bu arada, ben size söyleyeyim.
Bende mi?
Evet sende.
Tamamdır. <laughs>
Ultim hazır.
Kanka cross placement deniyor buna bak.
Bir düşman kaldı.
Görüyor musun cross placement'ı? Sen de bir gün böyle olacaksın.
Hile, hile abi.
Hüso sen de bir gün böyle olacaksın.
Ben kıskanıyorum şu an hile abi.
Of. Ah bir mermi. Bravo.
Adama ne zaman laf etsek var ya yıkılıyor adam.
Bravo bu ya. Bravo abi.
Of belim koptu. Siz de ne ağırmışsınız.
Bak gerçek konuştu ha. Belim koptu. Siz de ne ağırmışsınız diyor. Biz taşıyor ya.
Tolunay abi, Tolunay abi bir şey diyeceğim.
Çart.
Silah alalım.
Her maç görüyorum zaten amına koyayım ben ya.
Sesleri salıyorum.
Sen öyle tanıştığım günden beri amına koyayım yüzümüz mü güldü ya?
<laughs> Ne yaptım amına koyayım ben şimdi?
Abi yüzümüz gülmedi kardeşim.
Bıçaklandı. Dolduruyorum.
Bak bak.
Selam.
Ömer senin ismin ne?
Merhaba.
Neyim ne?
İsmin ne ismin?
Emre.
Emre kardeşim sen adamları koklayarak
elimle koymuş gibi biliyorum.
Biz de böyle. Sen tanımamışsın abi beni.
Arka geliyor. Arka gelmiyorsa top olayım. Arka geldi. Ben gidiyorum amına koyayım yeter.
Yük kalmadı ki.
Geldin orası çocuğu gel işte.
İki Heaven, iki rampa.
Çanta mı?
Bir kanka. Şöyle koşuyorsun.
Yakında trap oluyor şurada.
Bir tane de
Sesleri salıyorum.
Ben buradan dönerim. Takımı satarız.
Ben yedim trap'i.
Bak gördün mü kanka?
Backside solumda solumda solumda. Helal.
Vurdun onu. Bravo.
Heaven'da.
Ne oldu bir şey düştü ama.
Adam CT sol. Arkadaşlarını da baitliyor.
Ultim hazır.
Annesi fallik. Neyse.
Bir düşman kaldı.
Yav kime niyet kime? Sana sıktı ben öldüm.
Heaven. Heaven heaven. Çık lan bir daha.
Ulti atabilirsin.
O CT döndü şu an. Yasir'e döndü o ya. Yasir sen kaldır.
Bir daha bize döner herhalde.
Seni kaldır. Yasir o cross'u biraz daha sola tutmak ister misin?
Ama ben flicker'ım.
Oo.
Hayır abi. Hayır abi.
Hüso'yu tutun amına koyayım. Hüso'yu tutun.
Short'u yakın dikkat.
Ananı sikeyim baba kaçar.
Sırası bende.
Oğlum
Side bir tane daha
Yasir kaldırdın abi.
Bir düşman kaldı.
side side.
Niye?
Vallahi götlerini kurtardım ha.
Side'da side'da.
Tamam kaldırdın da niye?
Vallahi az kalsın yar diyordun ha Emre.
İyi ki ölmedim ya.
Ananı sikeyim, İbne
Vallahi yiyordum.
Bu yarının son turu.
sikini geldi. İbne sikini. Al Sero.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Seversin.
Emre harbiden iyi bir oyuncu ya.
Alıştım
Teşekkür ederim.
Seversin kanka.
Sevdim. Emre senin main rank ne?
Ready'ydim de ben. Top 190'daydım. 11 lose streak yaptım şu an.
Ban yedi yani hesabın. Tamam.
<laughs> Hayır.
Bu Hüso amcayı çok mobbingçi ha. Hüso amca.
Ya sen beni tanıyorsundur, şu an hatırlamamış olabilirsin. Biz oynadık bayağı.
Doğrudur. Ben hileci adamları severim.
Haydi.
Ne görecekler?
Kamışı yağlıyor mu?
Orospu çocuğu gel buraya.
Var
2 lan 2. 2 bir tane daha.
Orası sikimde değil mesela.
Bir düşman kaldı.
City.
Oo.
El Barto.
Onu bıçaklar mıyım acaba ya?
Gittim mi sandınız?
Kaçacak şimdi.
Ananı sikeyim senin ya.
Bekle bekle
Kaçar ya.
Kurtuluş yok.
Oğlum bırak da bıçak. Bize gel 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 Allah aşkına gelsene A'ya. Gel.
Kanka yok siktir git.
Gel gel. Allah için gel şuraya oturak
Tamam hadi geleyim Allah için gelirim.
Gel. Allah'ın adını verdim. Oturup beklesenize şuradan.
Cross mu koyuyoruz? Tamam.
Evet. 5 kişi şok ediyor.
Sage Müslim değil galiba.
Değil.
Biri kamerayı kırsın.
Vallahi hep geleceğim, vallahi hep geleceğim. Benden birleşeceğim.
Holdlayın direkt holdlayın hepsini vuruyorsun. Flash gelirse kör olmayın.
Ben kaçarım ha.
A değil beyler neyi bekliyorsun?
Kamera lan kamera.
Late attı kamerayı, late attı.
Bu ne abi?
Gördü bize ha.
Easy easy. Bit yok değil mi Yasir?
Birazcık sağa kaydım. İleri gidelim biraz.
Gelin böyle gidelim gel. Gel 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 gel.
B düştü
Oyun B amına. Böyle B'ye gitmemiz yok mu amına koyayım? Kaç dakika orada oluruz?
Bu biraz uzun sürer.
Gençleştim resmen.
Aa, mini varış 30 dakika. Nice.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kamera attı o bir yere.
Bravo.
Bu takımı kurmak lazım ya. Bu takımda fena bir gelecek var.
Elimde tehlikeli bir silah var. Altı patlar.
Elimdekini vereyim deyince kanka.
Bak altı patlar derken mesela testis hani alttaki patlıyor da şey.
Alt
Anladın mı? Aslında güzel şaka oluyormuş. Bunu satarım ben. Birkaç ayın sonra daha da güzelleştirip satarım.
Aklıma harika bir espri geldi.
güzel şaka <laughs> Altı patlar demişken kardeşim. Ses verdik. Bu jet piçi nerede?
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak.
Kamerası var burada, bu da burada olabilir.
Yakala.
Sumut İslam derken. Bravo.
Bak şu elde alalım ben işeyim.
Ben hatta bir şey koyuyorum onu.
Dostlarımı
Sızmış bile.
1v4 zor ama imkansız değil.
Gel gel şuraya, gel şuraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi deneme.
1v4 clutch geldi
Sana bir şey diyeyim mi? Hüso pezevengi satmasa kazanmıştık. Hüso pezevengi sattı.
Evet abi takımı kimi taşıdığı belli oldu.
Kanka Hüso senden daha kötüymüş. Bu eli bunu alır. En oynayacağın oyuna sokayım ya. Siktir işe gel ya hadi ya. Şu adam işesin ya. Bize gelelim.
Kameranı kıracağım.
Ben de.
Karbon atmazsam Hüseyin siksinler Hüseyin'i.
Tamam abi at.
Kanka 5.
Düşman yerde.
Karbon atamadım Hüso, bir kişi daha yoktu ya.
Üçü de burada.
Bir düşman kaldı.
Biliyorlar mı yerimi? Biliyor. Derken galibiyeti kes. Karşı seyircinin etiketi ne? Alır kanka, gelir gelir.